Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle pasta tarifi yapacağız ama çok kolay bir pasta olacak. Şimdi hemen başlayalım. Bir çay bardağı süt, bir paket krem şanti döküyorum. Bunu karıştırıp krema haline getireceğiz. <laughs> Tamamdır. Şimdi bunun içine petibör bisküvimizi ufalıyoruz. Tamamdır. Şimdi ben içine şöyle çikolata koyacağım. Parçalayacağım birkaç tanesini. Bademimi, fındığımı. Çok azdı zaten. Onları da kırdım poşetin içinde. Ekledim. Siz meyve de ekleyebilirsiniz. Evde artık ne bulunuyorsa onu da ekleyebilirsiniz. Şimdi karıştırma zamanı. Tabağımı koydum. Şimdi üzerine sere streç yapacağız. <laughs> Yapamıyordum. Ee, bu, bunu nasıl? Olmadı bu. Şuraya tamam yapıştırdım diyelim. Hı. Sonra bunun içeri girmesi gerekiyor. Ama girmiyor. Nasıl olacak? Yapıştırmadan mı acaba? Allah'ım yarabbim. Yapışma lütfen. Heh. Dibine yapışacaksın. Hı. Tamam. Oldu. Şuralarda boşluklar kaldı. Tekrardan <clears throat> sere streç yapacağım. Ziyan ettim sere streçleri, ziyan. Süslüyoruz. Her yerine çilek yerleştireceğiz. Tamam, çileklerimi dizdim. Şimdi bu hazırladığım şey üzerine boşaltıyorum. Bunu böyle kapatacağım. Ben bir gün bekleteceğim ama iki saat falan bekletseniz de yeterli. Ben yarın açacağım. O yüzden yarın açılışını çekerim. Şu an oldu. Şimdi böyle sere streçlerimizin arta kalan kısımlarını da kapatıyoruz. Ve bu bebişi dolaba koyuyoruz.
Yarın açıyorum. Evet, pastamız bayağı dolapta soğudu. Bakalım nasıl olmuş. Bir tabağımıza şöyle yapıyoruz. Ve döndürüyoruz. Bakalım ne çıkacak. <laughs> Vay, gerçekten çok güzel. <gasps> Bu ne? Mükemmel olmuş. Dırın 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 dırın. Bunu sanırım ben on dakikada yaptım. on dakikada olacak en iyi pasta be. Helal be. Yürü be. Çok güzel.
Helal be. Yürü be. Çok güzel.